Hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Buyurun, buyurun.
Teşekkürler. Beklemiyorduk.
Buyurun. Buyurun, hoş geldiniz. Verelim. Şöyle hepinize. Polis haftanız kutlu olsun.
Teşekkürler. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Tekrardan kutlu olsun haftanız.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Biz beklemiyorduk çocuklar. Çok güzel bir sürpriz oldu. Biz vallahi hepiniz bizi duygulandırdınız.
Acil ya.
En başta onu söyleyeyim. Yani hiç beklemiyorduk ama çok güzel bir sürpriz oldu. Sizleri seviyoruz. Bu ülke sizlerle var. Sizler ne kadar başarılı olursanız, ne kadar bu ülkeyi sever, o kadar çok çalışırsanız bu ülke sizlerle olacak. Bizlerle değil, biz gitti. Bizden gitti artık. Sizlerde artık. İş sizde.
Biliyorsunuz ki siz sabah akşam çalışıyorsunuz.
Evet.
Bizim için sabahınızı akşamınızı işe vererek bizi koruduğunuz için çok teşekkür ederiz.
Ay rica ederiz. <laughs> Ne demek.
Tamam, verenler artık vermiş zaten. Hadi geçin bakalım.
Çok teşekkür ederiz.
Tabii ki.
Nasıl? Teşekkür ederim. Hayatında başarılar dilerim.